Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Hmm, e, dediğim gibi ona bana olduk ve günde iki video gelecek demiştim. O yüzden günde iki video geliyor. Sonraki video P U B G olacak arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın. Oha, ne ara çıktılar? Burada böyle şey yoktu ama. Oha, şeyler gelmiş. Bunların adı ne? Sizin adınız ne? Oha. Siz kimsiniz? Aha, bana vuruyor. Abi vurma. Vurma. Vallahi ölürsünüz. Bak, bunun bedeli kötü olur. Dırı. Artık siz yandınız. Dı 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 dı. Yok be, ölmüyorlar. Kararımız değiştirdi. Run. Dı dın dı dı dın dın. Arkadaşlar bu ne? Abi ben bunları öldürürüm. Rahat öldürürüm. Kaçmak istiyorum. Ha, tamam. Double cheat. Ya abi. Ya. Ben sinirleniyorum. Ya. Al işte arkadaşlar. Hep böyle oluyor. Hep şansım yok. Yok aga. Anlatamıyorum. Yok. Bir daha demeyeceğim. Yeah, okey. Yeko. Ölürsek bilmiyorum. Patla creeper. Boom. Oha, nasıl öldürdüler? Bilmiyorum ama. Biz bunları yenemeyiz. Onu biliyorum. O yüzden biz dın dırırın, dın dırın. Biz kaçalım. Biz kaçalım aynen. Gelmez o. O gelmez. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Oha, tek yiyorum, tek atıyorlar. Abi oraya bir geleyim ama. Beni getirtmediniz.
Oha. Oradan vurama yani. Vurursunuz siz ya. Ben size ne yapacağım çok iyi. Öteye creeper. Ya tarlam gitti. Allah senin belanı verir. İnşallah. Allah senin belanı versin. Ya. Hep böyle oluyor ya. Ya video sırasında yapmayın arkadaşım. Yapma yapma. İstemiyorum. Olmuyor ama. Bu videodan sonra P U B G geliyor bu arada, haberiniz olsun. Erangel'de oynayacağız. yirmi üç dakikalık o kesin olacak. yirmi üç dakika. Aşağısı yok, yirmi üç. Hadi altın kılıç V S'si yapalım. Gel buraya. Gel buraya. Balık adam. Aa, benim altın kılıç. Gel bu. Yap. Mutlu olamazsın. Ana el kılıcımı kırmak ha. Benim en değerli kılıcım. İnek git. İnek bak vallahi tohum veririm. Ne bakıyorsun? Gel şuraya. İnek gel. Bak eğer ineğe isabet ederseniz siz sizi öldürürüm. Gel buraya inek. İnek diyorum koyun, gel buraya. Sana bundan veririm bak. Vermem. Gel. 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 Besleyeceğim. Bak, dur besleyeceğim. Ama buradan kaçma, seni döverim. Seni döverim. Döverim. Ha arkadaşlar biz boş yere zaman harcıyoruz. Ne yapacağız? on iki dakikalık video yapacağız ya da daha çok dakikalık olsun. Olur mu? Olur bence arkadaşlar. O zaman on altı dakikalığa ne dersiniz? on altı dakika olur mu? Bence olur. O zaman on altı dakikalık bir video. Hem de Minecraft videosu on altı dakika. Güzel bir şey bu.
Ya bak düşürme bir kere de oyun, düşürme beni, düşürme. Neyse burayı yaptık ya. Tamam, iyi oldu bu benim için. Bosna Hersek. Zıpla. Tamam. Güzel. Bak şöyle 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 şöyle. Evimi böyle kapatacağım. Hem kimse gelemez evime. Davetsiz bir kişi varsa tabii. Hem gelemez. Gelirse de ölür. Ben öldürürüm. Elmas kılıç ve altın kılıcımla. Arkadaşlar. Bence iki video bana çok iyi bir şey olacağını söylüyor. Ki iyi bir şey iki video günde. Yani ben sizin için yapıyorum. Para için yapmıyorum. Ki yapmam da. Ben sizler için yapıyorum. Yalan makinesine koysunlar beni. Vallahi sizin için yapıyorum. Para için yapmıyorum. Ya. Arkadaşlar ya gitti. Bundan yapsak havalı olur ama kızıl kaskalar da nor- normal bir tahta değil, zor bulunan bir tahta. Ve bitti işte. O yüzden biz gidip gidip tahta almamız lazım. Evden. Arkadaşlar. Tahtamızı alalım. Bununla nehret taşı. Nehret taşını alıyorum. Nehret taşı. Hiç değerli değil. Ama benim için değerli bir taş. O yüzden şöyle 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 şöyle. Tamam. Bura bitti. Şöyle yapalım. Bir de üst taraflarını şöyle havalı olsun şöyle. Şöyle. Buraya bir şey yapak ya. Bura böyle boş durmaz. Ya da böyle daha iyi bence. Böyle, böyle şeyler falan filan koyarız. Uzatacağım videoyu. otuz dakikalık da olabilir arkadaşlar yani. Yani sizin için yani. otuz dakikalık video yani, düşünün yani.
Tamam, böyle güzel oldu bence. Aynen, evimizi hem güzel yapmış olduk. Ve güzel görünüyor. Şöyle, ay, yanlış yere koyuyorum. Şöyle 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 şöyle. Hı, gel. Aa, yapamıyorum ama. Neyse öyle olsa bir şey olmaz. Gel gel. Ben tam bir Nether'dan gelmiş bir insan olacak. O yüzden buraları böyle bunlardan nehir taşıyla da yapacağım. O yüzden ben bir ne söyleyeyim şu an? Şu an ben bir şeyim. Ee, End'e gitmiş birisiyim. Portala gitmiş birisiyim. O yüzden ben sonra dünyaya gelmişim. Sonra böyle şeyler falan filan yapmışım. O yüzden ben böyleyim şu an. O yüzden arkadaşlar uyumamız gerek ki akşam oluyor. Uyumayacağım. Portala gireceğim. Pum. Da da da. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Eski girişime bak, şimdiki girişime bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Eski girişimi söyleyeyim mi? Selam herkes. Ben Umut arkadaşlar. Böyleydi eski girişim. Artık yenisi daha iyi. Eskisi bir daha iyiydi. Beni öldüreceksiniz biliyorum. Ama ben ölmem. Tavuk. Tavuk gel buraya tavuk. Tavuk sen beni koruyacaksın. Sen benim arkadaşım. Neden okunuyor arkadaşlar? Tavuk adam. Tavuk adam geç gitti. Tavuk adam gitti ya. Kötü oldu. Böyle böyle dümdüz kazacağım bak böyle. Bir stek olana kadar. Bence biraz yanlış kazabiliyorum belki. Biraz delirmiş olabilirim. Ve ışık yok. Evet biz. Ben nasıl gideceğim şimdi? Tabii ki de böyle. Doğru yolu tercih ederek. Ama yerimi kaybettim.
Evimi kaybettiysem benim hemen birisini hemen game mode açma gücü. Game mode açmam lazım. Kayboldum. Game mode. Kayboldum. Kayıp. Kayıp oldum. Game mode yardım et bana. Kayıp oldum burada. Dıt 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 dıt. Çık kafamdan. Hayır. Ya abicim beni bir bırak. Ben yukarıya doğru kazacağım arkadaşlar. Ben buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Oha. Aman aman. Nasıl yani? Aga bu şaka mı? Bu nedir aga? Arkadaşlar. Biz nereye geldik böyle böyle? Aman aman. Biz yakında ölürüz yani sanırım. Abi biz oraya nasıl çıktık? Neyse güzeldi ama arkadaşlar orası da. Ha. Neyse biz geri gidiyoruz. Hoşça kal, şaka yaptım. Gerçek. Hayır. Aa, izin veremem sıkmana. Yoksa ben sana sıkarım. Daha tehlikeli. Manyağım ya. Ben odunu böyle kırarım. Ben manyak olmuşum. Delirmişim. Böyle kırmak yerine balta. Çok güzel balta yapmayı unuttuk. Yine her zamanki işlerimizden biri. Zaten. Balta yap. dört, sekiz, on iki, on altı tane geliyor. Biz ona on tane toplayak. Yani beş tane daha.
altı, yedi, sekiz. sekiz oluyor. Arkadaşlar. Bak dokuz, bir de on. Daha daha tıklardım ama baltam yok. Neyse hadi görüşürüz. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Dur şu an gitmeyeyim, dur. Şöyle. altmış sekiz tane nedir taşım var. Ben, ben bunlardan mı korkuyorum ya? Ben gidiyorum aga, ben korkmam. Ben korkmam korkmam kork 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 biz korkmuyoruz, ben korkmam. Hiç korkmam, ben sizden korkmuyorum. Balık adam, Yunus adam. Dayı. Bak sen yanarsın, bak canın acayip. Gel buraya, gel buraya, kaçma. Şş. Kaçarsan çocuğun almaz. Kaçacaksın artık. Kaçıyormuş lan bu gerçekten. Ben de seni kötü. Kötü oynuyorsun sen. Beni yenemezsin. Tek attım. Balıklar bana lazım olur ama alamıyorum. Neden acaba? E ben oraya nasıl çıkacağım? E nasıl çıkacağım oraya? Herkes bana dalıyor. Tabii ki de ben böyle. Dıt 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 dıt. Hadi de. Kum. Neredesiniz? Gel buraya, gel buraya. Neyse. Kendi dünyama gelmiş oldum. Uyuyacağım. Arkadaşlar on yedi dakikalık bir video oldu. Ama kapatmıyorum. Ki canım istiyor. O yüzden artık videolarımız çok uzun olacak. Bu güzel bir şey mi bilmiyorum. Şimdi biz çit yaparız. Çit yapak. Bundan yapmamız lazım. Sonra meşala maşala lazım. Maşala bize maşala. Maşala var bana, maşala maşala. Tamam, maşalamız da oldu bizim maşala. Şöyle koyalım maşalayı. Tamam. Hazır mıyız?
Orada ölene kadar gidiyorum. Nereye mi? Portala mı sandınız? Hayır. Böyle gidiliyor. Şöyle, şöyle yapıyorsun. Şöyle kapı kapanmıyor. Kapanmayan kapı yapıyoruz. Sonra buraya geliyorsun arkadaşlar. Madene gidiyoruz. Çok önemli bir işimiz var. Saldırı yapacağız. Hani biz şey ana kayayı bulduk ya. Şey oldum yani, heyecanlandım. Dedim ki ben bu şaka mı dedim. Oha dedim. Ben no, dedim ki bu gerçek mi dedim. Olamaz bu gerçek dedim. Çık, çık oradan lama. Pu yap lama. Pu pu. Zombi. Aa, lamanın şeyi geldi, ipi. İp. Tamam güzel. Oradaki neydi? Ben buradan gelmiyorum. Ben yanlış yere gittim ama. Arkadaşlar. Yanlış yere gittim ama olsun. Bir şey olmaz. Yanlış yere gitmek bir yeri gösterir. Bu elmas mı? Ay, altın mı? Hayır. Demir mi? Evet. O yüzden kırıyoruz bunu. Oo! Yippi yippi. İstediğim yere geldim. Evet. Bura benim yerim. Ve ben buradan gidemem. Tamam. Bura çıkmaz yol. Ben şuraya gitsem çıkmaz yol olmaz. O yüzden böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Sonra şöyle yapacağım. Şöyle gideceğim. Şöyle önümüze elmas çıkarsa. Ne diyoruz? Ne yapıyoruz? Bağırıyoruz. Ki çıkmayacak. O kesinleşti artık arkadaşlar. Çıkan. Şansım yok. E biz buraya gelmişiz. Hmm, nereden sıkıyor lan? Ben nereden sıkıyor? Ben de giriyorum maceranın içine. Öldü. Keşke girmeseydim. Ölüyorum. Aha. Kaç lan? Aha. Serçe geldi lan yanıma. Aha. Gel buraya. Ana gitti. Aga be. Bize bak, bu taşlardan da lazım olur.
O yüzden bunları da kırıyorum. Arkadaşlar ve kırdım. Ve ben öleceğim. Ki ölmem lazım. Ama canım istemiyor. Ölsem mi ölmesem mi? Ölsem mi ölmesem mi? Ölsem mi ölmesem mi? Ölmek istemiyorum. Bir şey yok mu? Lavda yüzmeye çalışacağım arkadaşlar. Yüzersem bilmiyorum. Şaka yaptım ya. Ne yüzeyim ya arkadaşlar? Bende güç yok. Şaka yaptım vardı. Bende bütün güç var. O yüzden beni kimse yenemiyor. Aha. Hı hı. Güzel. Evet, istediğim şeyler part bir. İstediğim şeyler, istediğim şeyler geldi, güzel. Arkadaşlar bu benim için güzel bir şey olacak. Nerede tula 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 tula. Tulayı ne yapak? Tula tula. Tula. Ama kırmızı nehre tulasını ne yapayım ben? Dur tula tula. Şimdi biz ne yapak ne yapak ne yapmaya çalışak ne yapak. Pak ne yapmaya çalışak. Bundan yapmış. Meydan bilmiyorum. Bundan yapmayı düşünüyorum. Yapamıyorum. Bileği bileği taşı pürüzsüz taş basamak. Ha, pürüzsüz zamanlandı. Şimdi ikisini bulurum sana bunları bulurum. Bileği taş. Bileği taşı mı? Oğlum o ne ya? Bilmediğim şeyler. Ateş yükü. Ateş yükünü ben ne yapayım? Tezgah. Tezgah. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bye.